Yürütmek isteyen, böyle bir e, projede yer almak isteyen herkese açık bu e, proje. Öğretimin yaygınlaştırılması için en güncel dil metodlarıyla farklı yaş gruplarına ve farklı dil seviyelerine göre e, programlar tasarlamak ve bu programlarda da öğretmenlik yapabilecek kişileri eğitmek. Bizim projemizin genel amacı bu. Projede e, ilk adımımız yaklaşık yüz yirmi saatlik bir formatör ekibin eğitilmesi yer alıyor. Bayağı kapsamlı bir eğitim bu, birazdan bilgi vereceğim. İkinci adım program geliştirme, eğitilen kişilerle. Çünkü öğretim yöntemimiz ne olacaksa, metodu bilirsek ona uygun program oluşturmak gerekir. Üçüncü adım materyal üretimi. Daha sonra e, Avrupa Birliği akreditasyonu almak bu programlar için ve sürekli öğretmen eğitimleri Türkiye'nin her yerinde, her bölgesinde bu program nedir ve bu programda biz nasıl öğretmenlik bekliyoruz? Bu eğitimleri sürekli tekrar etmek. Devam edelim. Formatör ekip e, eğitilmesi derken biz eğitimlere başladık. Alaaddin Hocam, Ayşe Hocam, Yılmaz Hocam İstanbul'dan geldiler. Mart ayından beri bu eğitimlere devam ediyoruz. Bu eğitimlerde aslında lisans seviyesinde ya da yüksek lisans seviyesinde e, dil öğretmenliği programlarında okutulan üç temel dersin e, öğretimi aslında. Hakikaten çok donanımlı, e, dolu bir eğitim. E, ilk kısmı öğrenme teorileri bu eğitimin. E, bir başka kısmı dil öğretim becerileri. Biz insanların nasıl öğrendiğini, yani öğrenme başlı başına bir bilim. Bir şeyi nasıl öğreniyorsunuz? Bilgisayar kullanmayı nasıl öğrendiniz? Bisiklete binmeyi nasıl öğrendiniz? Her gün bir şey öğrenmeye devam ediyoruz. Beyin nasıl işliyor bu süreçte? Ve dil öğrenirken aslında beyin nasıl e, programlıyor kendisini? E, ondan yola çıkarak dil öğretim becerileri nasıl materyaller geliştirilir? Yani pek çok kitabımız var. Şiirler var, hikayeler var, şarkılar, varedler var. Biz bunları nasıl öğretici materyallere dönüştürebiliriz ders ortamında? Öğrettiğimizi nasıl ölçeriz? Yani yirmi saatlik bir program hazırladınız, dil öğrettiniz. Ne öğrettiğinizi nasıl ölçeceksiniz? Öğrenci ne öğrendi? Bunu nasıl, dili dolayısıyla nasıl değerlendiriyoruz? Ve program nasıl geliştirilir? Bir dil eğitim programı müfredatı nasıl hazırlanır? Ee, bu eğitimlere başlarken size şu soruyu sorayım. Sizce dil öğrenmek ne demek? Dil öğrenmek, gramer bilmek demek mi? Dil bilgisi öğrenmek mi? Evet.
Hayır.
Hayır mı? Peki dil öğrenmek kelime bilmek demek mi?
Tam değil.
Tam değil. Dil öğrenmek o dilde dinlediğini anlamak ya da konuşabilmek demek mi?
Hemen hemen.
Daha çok evet duyuyorum. Dil öğrenmek okuyabilmek demek mi? Yazmak demek mi?
Aynı.
Evet.
Aynı.
Dil öğrenmek o dilde espri yapabilmek ve espriyi anlayabilmek demek mi?
En güzeli.
En güzeli.
Hatta en güzeli.
Peki dil öğrenmek kültürel ve sosyal dili de bilmek demek mi? Yani ben Çerkezlerin olduğu bir ortamda Çerkezce konuşulurken vücudumu nasıl kullanırımdan tutun, nasıl hitap ederim?
Kendini kanıtlamak. Orada kendini ifade etmek, kanıtlayabilmek.
Değil mi? Yani yazılı olmayan dil de var çünkü. Kültürdür işte bu. Yani o kültürü çok iyi bilmek bu mu demek?
Kanıtlayabilmek.
Baktığımızda hepsi. Yani birini birinden ayıramıyorsunuz. Ben bu dili biliyorum dediğinizde farkında olmadan o dilin aslında dil bilgisini de biliyorsunuz. O dilin kelimelerini de biliyorsunuz. O dilde dinliyorsunuz, konuşuyorsunuz, okuyorsunuz, yazıyorsunuz, espri yapabiliyorsunuz ve o kültürü biliyorsunuz demek. Bunların hepsi dili öğrenmek demek. Şimdi o zaman dili, bir dili bilmek buysa ben e, maalesef Adigece bilmiyorum ama işte çok iyi bilenler, e, hocam biliyor. Bu, di-, bu dilde hepsini yapabiliyor demek. Ama e, ben babama, babam ilkokula gittiğinde Türkçe öğrenmiş. Ama Kabardeyce ile ilgili bir gramer sorsam bilmez ama konuşuyor. Yani bunu dil bilgisi terimleriyle ifade edememesi bu dili bilmiyor demek değil, değil mi? Ama bunların hepsini yapabiliyor. O dilin kurallarını farkında olmadan kullanıyor. Peki nasıl farkında olmadan kullanıyor? İşte bu e, beyin ve dil öğrenimi noktasına giriyoruz. Yani biz insanlara farkında olmadan o dilin kurallarını, o dilin kelimesini, o dilin bütün okuma, yazma, dinleme becerilerini nasıl öğretiriz? İşte burada da dil öğrenimi mi aslında yoksa edinimi mi kavramları karşımıza çıkıyor. Bizim yapmaya çalışacağımız şey dil edinimi. Şimdi öğrenme çünkü çok bilinçli bir süreç. Çünkü öğrenme dediğimiz an kişinin kendini buna programlaması, dil öğreniminde de gramer kurallarını bilinçli bir biçimde önüne alıp çalışması, irdelemesi, bol alıştırma, pratik yapması demek ve otomatik hale gelmek demek. Öğrenme bu. On parmak klavyeyi nasıl öğrendiğinizi hatırlayın. Bilinçsiz artık onu kullanır hale geliyorsunuz ama bilinçli bir başlangıç var. Şimdi dil bilimcileri özellikle Krashen ana dil öğrenme edinimi modelini ortaya koyan bilim adamlarının başında geliyor. Bilinçli öğrenilen gramer kuralları sadece yavaş ve suni konuşma sırasında Ve bir gramer testi alıyorsanız işinize yarıyor. Onun dışında size hayatta bu dili akıcı ve doğal konuşmanızı maalesef sağlamıyor. Şimdi Türkiye'de de dil öğretiminde yıllardır dili öğretememe sebebimiz zaten buydu. Hani e, biz İngilizce de bilmiyoruz, Almanca da bilmiyoruz. Öğrenemedik bugüne kadar. Niye? Çünkü bilinçli bir öğretim hep karşımıza çıktı. İngilizcenin kuralları karşımıza çıktı. Şimdiki zaman, present continuous tense. Bunu sorsak biliyorsunuz ama bunu kullanarak bir cümle kuramıyorsunuz karşınıza bir turist çıktığında. Değil mi? Şimdi işte bunlar değişiyor. Yeni programlarda Milli Eğitim'de de aslında yabancı programları da tamamen değiştirilmeye başlandı. Biz çocuklarımız tıpkı sizlerin çoğu dili ana dil olarak öğrenen kişilersiniz, öyle değil mi? Doğduğunuzda aslında iki dilli büyüdünüz. Belki önce çoğunlukla hep e, Çerkezce, sonra Türkçe'ye geçtiniz. Benim annem babamda olduğu gibi ilkokula başlayınca Türkçe öğrendiler. Aynı onun gibi siz dili nasıl edindiyseniz, yani bir çocuk doğdu, bir dili nasıl edinir? Bol bol duyar. Sessiz dönem dediğimiz dönemdir. Sadece duyar ve sünger gibi çeker, alır onları içine ama duydukça aslında hangi ortamda bir yetişkin ne söylüyor, hangi tepkiyi veriyor? Aslında bunların hepsini kendi kendine bütün bu gramer kurallarını çıkarımını yapıyor aslında o dönemde. Ve o kuralları farkında olmadan ediniyor. Yani dili kapmak dediğimiz şey aslında. Nasıl dili kaptıracağız? Beşinci sınıfta çocuklar geldi karşımıza, on tane çocuk. Ha, nasıl bir program koyalım ki önlerine dili kapsınlar? Biz dili kapsınlar istiyoruz. Gramerini önlerine koymak istemiyoruz. Yoksa öyle öğrenemeyecekler. Şimdi işte bizim e, başlattığımız projenin ilk adımı bu. Buna göre bir e, dil öğretim becerileri nedir? Kullanacağımız metodun ismi araştırabilirsiniz. İletişimsel dil öğretim metodudur. E, bugüne kadar çok sıklıkla hani Türkiye'deki yabancı dil öğretiminde de bizim derneklerimizde kullanılan dil öğretim e, e, derslerinde de hani iletişimsel metot kullanılmadı. Daha çok gramer çeviri metodu dediğimiz çok klasik e, metodlar kullanıldı. Ee, öğrenmeyi öğretiyoruz. Öğrenme stilleri nedir? Herkes çok farklı öğrenir. Herkese aynı şekilde öğretemezsiniz. E, gramer nasıl öğretilir? Grameri öğreteceğiz çünkü dili bilmek demek, gramer bilmek demek. Ama bunu nasıl farkında olmadan kaptıralım, öğretelim? E, kelimeyi nasıl öğretelim? Dil becerileri, dört dil becerisi vardır. Okuma, yazma, konuşma, dinleme nasıl öğretelim? Derse ve öğrenmeye nasıl motive edelim? Öğrenci nasıl motive edilir? Bir ders nasıl hazırlanır? Materyal nasıl hazırlanır? Öğrenci derste hata yaptığında nasıl düzeltirim? Hangi stratejileri kullanmam gerekir?
Nasıl test edeceğim ne öğrettiğimi ve tabii bunların hepsi her yaş grubu için geçerli ama özellikle e, dil öğretiminde e, çocuklara dili öğretirken kullandığımız biraz daha farklılaşan farklı teknikler de var. E, özellikle de bir e, eğitimimizin bir bölümü de çocuklarda hangi teknikleri ayrıca kullanmamız gerekir? Bunları öğreteceğiz.